Merhabalar, Saray serisi ürünlerinde size renkleri, modelleri göstereyim. Bakın buradaki ürünlerimizin tamamı 6 parçadan oluşuyor. Bu şekilde kocaman battaniyesi, size bir tanesini açayım. Diğerlerini açmadan modellerini göstereyim ki hızlı hızlı tanıtabileyim. Bu şekilde uzun kollu hırkası, yeleğimiz, beremiz, atkımız, şöyle yine araba figürlü çok güzel ve bot patiklerimiz var. Burada farklı renkler, bakın beyaz, sarı, gri karışımı, içi aynı, aynı güzellikte çok güzel bir kalpli takımımız. Bu şekilde pudra bir takım, kenarları kurdelelenmiş çok hoş bir takım bakın. Aynı, içi tamamıyla aynı buradaki gibi yepyeni bir model. Ayıcıklı takımımız, sarı kalpli, yeşil küf yeşilimiz, büyük ayıcıklı takımım, gül kurusu takımım, mavili beyazlı kalplisi, yine bir gül kurusu çiçekli takımım, sarı grili ayıcıklı. Seç beğen al, seç beğen al. Buyurun. Böyle bir desenim, baklava desenim, kahverengi isterseniz de hazır. Düz beyaz istiyorsanız da var. Hepsi birbirinden muhteşem oldu.